ProHukuk Online Hesaplama Sistemi.
Ulusal Bayram ve Genel Tatiller Hakkında Kanun.
Madde bir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği yirmi dokuz Ekim günü ulusal bayramdır. Türkiye'nin içinde ve dışında devlet adına yalnız bugün tören yapılır. Bayram yirmi sekiz Ekim günü saat on üçten itibaren başlar ve yirmi dokuz Ekim günü devam eder. Madde iki. Aşağıda sayılan resmi ve dini bayram günleri ile yılbaşı günü, bir Mayıs günü ve on beş Temmuz günü genel tatil günleridir.
Resmi bayram günleri şunlardır.
yirmi üç Nisan günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. on dokuz Mayıs günü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı günüdür. otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır.
Dini bayramlar şunlardır.
Ramazan Bayramı, Arefe günü saat on üçten itibaren üç buçuk gündür. Kurban Bayramı, Arefe günü saat on üçten itibaren dört buçuk gündür.
bir Ocak günü yılbaşı tatili, bir Mayıs günü Emek ve Dayanışma Günü, on beş Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü tatilidir. Ulusal, resmi ve dini bayram günleri ile yılbaşı günü, bir Mayıs günü ve on beş Temmuz günü resmi daire ve kuruluşlar tatil edilir.
Bu kanunda belirtilen ulusal bayram ve genel tatil günleri, Cuma günü akşamı sona erdiğinde müteakip cumartesi gününün tamamı tatil yapılır. Mahiyetleri itibariyle sürekli görev yapması gereken kuruluşların özel kanunlarındaki hükümler saklıdır. yirmi dokuz Ekim günü özel işyerlerinin kapanması zorunludur.
Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışma.
Madde kırk dört, Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde işyerlerinde çalışılıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmeleri ile kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde söz konusu günlerde çalışılması için işçinin onayı gereklidir.
Hafta tatili ücreti.
Madde kırk altı. Bu kanun kapsamına giren işyerlerinde, işçilere tatil gününden önce altmış üçüncü maddeye göre belirlenen iş günlerinde çalışmış olmaları koşulu ile yedi günlük bir zaman dilimi içinde kesintisiz en az yirmi dört saat dinlenme verilir. Çalışılmayan hafta tatili günü için işveren tarafından bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücreti tam olarak ödenir. Şu kadar ki, çalışmadığı halde kanunen çalışma süresinden sayılan zamanlar ile günlük ücret ödenen veya ödenmeyen kanundan veya sözleşmeden doğan tatil günleri. Ek ikinci maddede sayılan izin süreleri. Bir haftalık süre içinde kalmak üzere işveren tarafından verilen diğer izinlerle hekim raporuyla verilen hastalık ve dinlenme izinleri, çalışılmış günler gibi hesaba katılır, zorlayıcı ve ekonomik bir sebep olmadan iş yerindeki çalışmanın haftanın bir veya birkaç gününde işveren tarafından tatil edilmesi halinde haftanın çalışılmayan günleri ücretli hafta tatiline hak kazanmak için çalışılmış sayılır.
Bir iş yerinde işin bir haftadan fazla bir süre ile tatil edilmesini gerektiren zorlayıcı sebepler ortaya çıktığı zaman, yirmi dört ve yirmi beşinci maddelerin üç numaralı bentlerinde gösterilen zorlayıcı sebeplerden ötürü çalışılmayan günler için işçilere ödenen yarım ücret hafta tatili günü içinde ödenir.
Genel tatil ücreti.
Madde kırk yedi. Bu kanun kapsamına giren işyerlerinde çalışan işçilere, kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa, bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir.
Ücret şekillerine göre tatil ücreti.
Madde kırk dokuz, İşçinin tatil günü ücreti çalıştığı günlere göre bir güne düşen ücretidir. Parça başına, akort, götürü veya yüzde usulü ile çalışan işçilerin tatil günü ücreti, ödeme döneminde kazandığı ücretin aynı süre içinde çalıştığı günlere bölünmesi suretiyle hesaplanır. Saat ücreti ile çalışan işçilerin tatil günü ücreti saat ücretinin yedi buçuk katıdır. Hasta, izinli veya sair sebeplerle mazeretli olduğu hallerde dahi aylığı tam olarak ödenen aylık ücretli işçilere kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizinci maddenin birinci fıkrası hükümleri uygulanmaz. Ancak bunlardan ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışanlara ayrıca çalıştığı her gün için bir günlük ücreti ödenir.
Tatil ücretine girmeyen kısımlar.
Madde elli. Fazla çalışma karşılığı olarak alınan ücretler, primler, iş yerinin temelli işçisi olarak normal çalışma saatleri dışında hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinde çalışan işçilerin bu işler için aldıkları ücretler ve sosyal yardımlar, ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri için verilen ücretlerin tespitinde hesaba katılmaz.
ProHukuk güvencesiyle artık her şey daha kolay.